Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Üçer seviyeyiz, hatta bir tanesi dört, iki tanesi dört level olmak üzere. Ortalıkta da hep üç level yaratıkları var. Şurada bir Immunity Sanctum'ı var. Ee, buraya girmek istiyorum. Bir de buradan görev aldık mı onu hatırlayamadığım için bir karakterle oraya gideceğim. Buraya girmemişiz bu arada galiba. En son ne yaptım hatırlamıyorum açıkçası. on hasar yedik durduk yere. Ha, burası beş level olduğu için girmemiştik. Tamam. Ve birden bir şöyle chaos azaltan bir tane şey yapalım. Nerede kesiliyor? Biraz uzakta çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Seviyesine bakalım. dört seviye. Burada King's Maze, Maze var. Bir tane de şuradan bir görev alacağım. Hatta oranın marketine de gidebilirim. Bir şey var mı diye bakayım şunla. Arch Loot var. Loot. Yani öyle aman aman şeyler yok. Ama bir onun için girilebilir. Item tek olması biraz sıkıntı. Kritik fail yapma ihtimalimiz çok fazla bununla. Sırf bunun, bu item için şey yapılmaz. Belki gold için bir görev alabilirim. Bison Tower Champion diyor. Sea Hag diyor. Neyse, bunu deneyelim bakalım. Buradan bir şey alıp Sanctum of Purity'ye, yani buraya. Ha, buradan alıp buraya götüreceğiz. Aslında hiç basit bir görev çıktı. Hepimiz girebiliyor muyuz dövüşe? Giriyoruz. Onlardan bir tek o giriyor. Hobgoblin. yirmi can, artık canları fazla olmaya başlıyor. Kendine buff verdi. Neyse ki. Şimdi öldürürsek güzel olacak derken öldü. Evet, iki kişi level atladı. Bardımız ve tankımız. Biraz şöyle sollu gideceğim. Buraya kim erişebilir bilmiyorum. Bard'la belki yaparız o işi.
Kaçmaya çalışacağım yoksa olmaz o iş. Bunu da böyle getireyim. Yok, şu da var, giremem yani. Zaten bu Crack Hulk bunlar çok şey oluyor, güçlü oluyor. Bu da beklesin. Şimdi bir şey deneyeceğim eğer yapabilirsem. Tamam, bunu aldık. Şimdi bir tane bunun teleport scroll olması gerekiyor. Aynen. Niye kullanamıyoruz şu an acaba? Ha, içeride olduğumuz için. Evet, şey büyücüyü de buraya getirdik. Çok kötü bir kullanım oldu aslında, farkındayım ama daha fazla uzatmamak için, çünkü bayağı bir tur uzayacaktı. Şurada bir dövüşe gireceğiz. Yapma ya. yüz altmış bir şans diye diyor. Şu zaten bizi şey mahvedecek. Bu ha, golem diyeyim. Bak daha hiç boşaltmadı zar. Golem şöyle millet, herkesin üstüne devrildiği bir saldırısı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam eğer, onu mu yapacak bakayım. Al hale bak. Herkes stun bir de. Şunu uyandırmadan önce belki öldürürüm dedim de. Vuramıyoruz da. Bu arada yüzde seksen beş şeyin saldırı şansı yani. Bak. yüzde seksen beş ama altmışmış gibi. Bu yetmiş altı ile full atıyor sürekli. Evet, movement speed kazanmak için intelligence istemiyoruz. Belki düzgün bir kaskı yoksa Fishing hat var. Daha iyi, sanki bulduğumuz daha iyi. dört resistance, bir max focus. Evet, çok hoş olmadı bu arada.
Ne çıktı? Dead Adventurer. Loot diyelim, ne çıktı? beş H P dolduracak diyor. Tamam, alalım. Bir tane daha. Permanent Magic Damage. beş tane kurabiye çıktı. Bunları şeye veririz şimdi. Okçuya vereceğiz muhtemelen. Normalde şu an healer olduğu zaman o, e, otları, şu az önce yiyip on beş can doldurduğumuz otu, e, bütün takıma basabiliyor. Şu an sıra bunlarda değil diye sanırım. beş can beş candır. Dolduralım. Şuraya girelim. Bandit Captain diyor. Canlarımız çok az. Herkesin saldırısını yükseltti. Kötü oldu o. Canı az olana doğru saldırayım dedim. Belki kritik vururuz. Öldürür diye. Yahu bir kere seksen dört şans var. Atabilirsin onu ya. Çok böyle en şey yapması gereken zamanda bir tane aradan ıskalıyor, sinir ediyor insanı. Bak yüzde seksen dört şans, daha hiç full vuramadı. üç tane arka arkaya yüzde seksen dört. Bu kadar zor olmaması lazım bence. Acaba şey ne zaman level atlayacak? Hiç experience veren otlardan var mı? Yok. Kimse de yok. Evet, bir tane Sea Hag var. Şu Chaos Henchman, o tarafa doğru ilerleyelim bari. Evet, Catacombs'u bulduk. Mini Dungeon. Kaç seviye? üç seviye. Girelim buraya. Önce kamp yapmak istiyorum. Kamp şeyim de bir tane kaldı. İçeri saklasam daha iyi olacak sanırım.
Oo, beş seviyeymiş. Ve girmenin bir alemi yok. Bu arada bu parti muhtemelen, muhtemelen tamamlayamayacak bunu. Hiç kimseye uğramadan gitmeye çalışıyorum. Cult Device çıktı bir tane. Şunu ortadan kaldırmam gerekiyor. Bir saniye. Şu an önemli. Bu nasıl bu kadar kötü zar atmayı becerebildin? Akıl alacak gibi değil. Şunu kaldırmam gerekecek. Başarılıyız. Aman diyeyim. O çok şu an iyi oldu. Nefret ediyorum onlardan. Yani öyle işte o geldi hayat bitti gibi bir şey yok, durum yok. dört seviyeydi değil mi? Biz de dördüz, canımız full değil ama yine de gireceğim. Şimdi bakayım durumlara nasıl. Şunu sanki bu elinde staff olup böyle saldıranlar sanki böyle aklımda kötü diye kalmış. Ne zamandır tabii oynamıyorum ama. on armor'u var. O armor'u kırabilmek için bununla vuracağım. Buna da bununla vuracağım. Şunu da sağ çıkarız, sıkıntı yok. Çok vurdu. Sağ çıkarız dedim diye sanırım. Evet, şu bir şey <coughs> şok. Kusura bakmayın. Şeyim düzelsin, konuşacağım. Şu şok. Her attığımız zarda kaç tane atıyorsak artık bir tanesini şey yapıyor. Direkt berbat ediyor. Bak bunu giyebilirsin sen şu an. Sonunda. O yüzden şok bu oyundaki en kötü statlardan bir tanesi. Dikkat etmek gerekiyor. Şöyle ortaya karışık bir düşman şeyi seçkisi yapabilir miyiz burada? Bunu alsak başka kimse girmiyor değil mi? Bu arı ve şey, şu Hobgoblin girecek. Katakombs beş seviye. İki tane çıktı. O da zehirlendi. Buradan bir sağa çıkamayabiliriz.
Nasıl dodge ya? <laughs> Tabi zehir bütün şeyleri düşürüyor. Bu da bu arada kötü bir... Hani en kötüsü çok dedim ama. Az önce zehir ne işe yaradığını da gördük. Aha, tank gitti gidecek. Bunda hiç heal kalmamış. Bir canı kaldı değil mi? Bu arada life pool'umuzda bir tane kaldı. Buna zehir olduğu için hiçbir şekilde tutturamıyoruz. Aha, tank gitti. Bizim buradan sağ çıkışımız yok. Yani şu iki zehir saldırsın da artık ya da şu üçü öldüremezse şu an. Neyse, zehirleri şey yapıyor, siliniyor dövüş bitince. Hatırladığım kadarıyla. Silinmedi. Şunu da ötekine vereceğiz ama uzaktayız herhalde. Şöyle yapalım. Bak mesela zehir hala silinmiyor. Çok enteresan. Var şeyi de hani Panax deniyor. Burada burada iki tur falan dinlenebiliyoruz. O açıdan sıkıntı yok. Şu mesela bir poison götürüyor. Burada beklesem sabaha kadar sürekli dinlensem. Tur geçtikçe geçtikçe düzelir mi diyorum. Düzelmiyor. Bir zehir. Nereye kadar mesela bu? Hah, bekliyorum. Hala zehirdeyiz. Yine de bir çılgınlık yapıp katakombsa girelim. Zehirlerden biri silindi. Full restore. Şuradan gidinceye kadar belki zehir biter diyorum ama bitmiyor. İnat etti. Tiplere bak. Pierce vuruyorlar be. Evet, bu, bu çok kötü bir şey şu. Perfect olmayan her saldırıdan kaçınıyor. Perfect'te atmanın böyle dördünün birden tutması anlamında. Hay zehirine ya.
Ve para çalacaksın değil mi? doksan beş Eğer bu öldürmezse kaçar. Ben çok biliyorum öyle beş tur boyunca şuna perfect vurmaya çalıştığımı. Şu an vuruyor ama yani. Ah mesela. Uğraş dur şimdi. Gitti doksan. Bir de seviniyorlar hala. dört strength. İyi abi, on armor. Ne olur. Biter mi? Aha tamam, yok, buradan sağ çıkışımız yok artık. Tamam, tamam. Resmi olarak garantilendi. Ne aldık bir de? Armorumuzu azaltan bir şey. Bir de distraction yapıyor. Ondan ben var ya hiç hasar yemezdim belki de. Armor'u kırmasaydı. Kaç, on altı falan armorum vardı. yirmi üç vuruyor herif. Aha, poison. Çok güzel ya. Bari şunu dedim çıkartır mıyım aradan ölmeden de. Ne yaptı? Evasion'ı arttı hepsini. Bak şimdi kaçınır bir de bunlar. <laughs> Adı da çok hoş. Evil Bard. Tam bir şerefsizsin gerçekten. Şu an sadece şunu öldürmeye oynuyorum. Hoş, öldürsem de bir şey yaramayacak. Şu poison bitirecek bizi. Ve hala bir tur daha. Ne yaptın diye düşürdün. Armor düşürdün gene.
Hiç level falan atlayacak da yok. Böyle hani canı biraz şey diye. Şey de yok. Life pool da yok. Neyse artık gidebildiğim kadar gideceğim. Lore toplamaya çalışıyorum. Şu anlık sekiz. sekize bir e, biriktirebilirim. Belki harcayabilirim. Ama burada en önemli ilk açılması gereken bence bir tane healer klaslarından. Herbalist vardı sanırım. Ve bunun zehri hala ta yukarıda yediğimiz zehir. Çok experience geldi bu arada. Dark Carnival bileti. Ah, bitti zehirin, helal. Şimdi bu ölecek zaten. kırk sekiz altın. Oh, üç tane lore çıktı, o güzel oldu. Birazdan öleceğiz çünkü. Öldü. En azından on bire tamamladık. Şuraya gidip bir de bir tur dinleneyim şöyle. Artık şu an yapacağım hiçbir şey bir işe yaramıyor zaten. Gidip bir tanesine dalıp intihar edeceğim. Buradan çıkabilirim. yüz beş canı var herifin. <laughs> Bonus. Böyle belki iki iki vurursa buradan da biraz şey. Gör, yani şimdi az önce de söylemiştim. Catacombs beş level'da. Biz dört iken girdik, gördüğü arada, yani aradaki bir seviye fark böyle yapıyor. İki tur ben gittim. Yani Sanctum olduğu için şu hani buraya almıştık bir tane gold şey experience multiplier vardı. O hangisi olursa olsun onlardan herhangi bir tanesi aktif olarak üstündeyse karakterin öldüğü zaman bir kere böyle geri geliyor. Evet, game over olduk. on bir lore var. Biterken ayrı veriyor muydu onu hatırlamıyorum. Görev başarısız oldu. Şimdi buradan lore store'a girebiliriz artık. Şimdi ilk önce location'lar açılmış. Mesela Night Market diye gece çıkan bir market. Dark Carnival var. İşte bu pool'la Lighthouse'la Kraken Ward, bu <laughs> ileride önemli olacak çünkü denizde Kraken çıktığı zaman çok beter bir şey oluyor.
Evet, bir de bu arada kaç puan açıldıkları da altında yazıyor. Bizde on bir var ama. Trapper var. Sıkıntısı şu, altında açıklaması falan yazıyor ama e, açıp şey yapıncaya kadar görmüyorsunuz ne olduğunu tam olarak. Ben buradan şeyi yapayım bildiğim kadarıyla, hani bu Awareness yani okçu gibi bir class. Bu Busker şey, e, Bard zaten tipinden belli. Asıl Bard bu. E, bu dediğim Healer class. Intelligence mıydı, Talent mıydı onu hatırlayamıyorum. Awareness'la beraber Talent olabilir. Ama bu e, o kullandığı yeşil bitki, iyileştirme bitkisine bütün takıma basabiliyor. Party Heal diye bir skill'i var. Bu da Strength bir class. İki elle başladığı için sanki öyleymiş gibi geliyor bana. Buradan item kilitlerini açabiliriz. Yani keşke o şey Healer class'ı açabilseydik. Bir dahaki tuşunu gene aynı dandik kadroyla başlamak zorunda kalacağız. Neyse, bir dahaki roundda görüşmek üzere.